Seni izlerken şiir yazasım geldi.
Şiir yazdığını bilmiyordum.
Yazmıyorum zaten. İnsanın aklına gelmeyecek şeyler yaptırırsın sen. Yapabileceğine inanmadığı şeyler. Kendinden beklemediği şeyler.
Sonra da pişman olduğu şeyler.
Pişman değilim.
Yine olsa yine yapar mıydın? Beni yine öper miydin?
Bir daha olmaması lazım. Ben de o yüzden olmaz diyorum.
Uzaklaşıyorsun yine benden.
Eğer yanında olursam yine isterim.
Başka bir seçenek yok mu?
Yok. Başka bir seçenek yok. Çünkü sen aşksın. Beni seçtin. Bana da başka bir seçenek bırakmadın.
Peki bir gün seçeneğin olursa, senin için benden daha doğru biri olursa?
Olmayacak öyle bir şey. Olamaz.
Ama aşk bu. Acıtır. Eğer ben aşksam bir gün senin canını acıtabilirim. İşte o gün senin karşına seni benden daha çok mutlu eden biri çıkarsa o zaman ne yapacaksın? Yine beni mi seçeceksin?
Seni seçeceğim. Hep seni seçeceğim. Hep.
Ama ben buna izin vermem. Ben sana aşktan çok acı verirsem giderim. Seni kendi ellerimle mutsuz etmem. Söz.
Yani sen bu yüzden geldin. Şimdi sen uzak duracaksın benden.
Sana söz verdim. Kendime söz verdim. Seni mutsuz etmeyeceğim.
Mutsuz etmiyorsun ki zaten.
Ama mutlu da edemiyorum. Ben olmasam sen başka biriyle mutlu olabilirsin.
Olmaz. Olmaz. Sorun bu değil.
Ama olabilirsin. Olmalısın. Artık mutlu olmanın zamanı gelmedi mi? Bensiz mutlu olmanın zamanı geldi. Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.